Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda pazartesiden cumaya, yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Eski Ahit çalışmamızda üçüncü şiir kitabı olan Özdeyişler kitabının on beşinci bölümüne geldik. Bu izleyeceğiniz ilk bölümde önceki tüm bölümleri bulabileceğiniz w w w nokta kutsal yazılar nokta com web sitemizi ziyaret etmenizi öneriyorum sizlere. Şimdi izninizle bölümün başında stüdyoda bizleri onurlandıran Rabbin hizmetkarları, değerli konuklarıma hoş geldiniz diyelim. Moyen Başir kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Amin Helal kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Moyen kardeş on beşinci bölüm şu sözle başlar. Yumuşak yanıt gazabı yatıştırır. Oysa yaralayıcı söz öfkeyi alevlendirir diyor. Bize yumuşak cevaptan bahsedin.
Yalnızca bilge kişi karşı karşıya olduğu duruma göre ne zaman konuşacağını ve ne zaman susacağını bilendir. Karşılaştığı her şeyden etkilenmez. Eski Ahit'te aynı insan grubuna farklı davranan iki kişi örneği vardır. Biri yumuşak bir cevap verirken, diğeri öfke uyandıran sert sözler söylerdi. İlk kişi Hakimler kitabının yedinci ve sekizinci bölümlerinde yer alan Gideon'dur ve ikinci kişi aynı kitabın on birinci ve on ikinci bölümlerinde yer alan Yeftah'tır. Her ikisi arasındaki ortak faktör Efraim kabilesidir. yedinci bölümde Gideon bir savaşa girdi ve kazandı. Dönüş yolunda Efraim'in Adamları ona haber vermeden savaşa gitmekle suçlayarak ona karşı çıktılar. Gideon, sizin yaptığınızın yanında benim yaptığım ne ki diye karşılık verdi. Efraim'in bağ bozumundan arta kalan üzümler, Aviezer'in bütün bağ bozumu ürününden daha iyi değil mi? Öfkelerini emdi ve yumuşak bir cevapla onları yatıştırdı. Aksine on birinci bölümdeki Yeftah, Amonlulara karşı savaşa girdi. Dönüş yolunda aynı grup onunla karşılaştı. Onlar karşılaştıkları kişiyi tahrik etmekten başka bir dertleri olmayan insanlardı ve bize haber vermeden niçin savaşa gittiniz diyerek onu suçladılar. Onlara şöyle cevap verdi. Yedi yıldır düşmanlar tarafından küçük düşürüldünüz ama hiçbir şey yapmadınız. Onlara cevap verme şekli ordusuyla ordusu arasında bir savaşa yol açtı.
Yüksek sesin sokaklardaki araba kornaları dahil her şeyi karakterize ettiği toplumlarda yaşıyoruz. Ve yüksek ses her zaman içsel gücün bir işareti değildir.
Evet, doğru.
Aksine bazen iç zayıflık yüksek sesin nedenidir.
Bilge sözü az olandır. Akılsız insan kendini çok fazla sözle göstermeye çalışır.
Doğru. Tamam. Amin kardeş, yumuşak cevaptan bahsetmiştik. Şimdi ikinci ayete geçelim. Bilgenin dili bilgiyi iyi kullanır. Akılsızın ağzındansa ahmaklık akar. Bize dilden bahsedin.
Aslında dil, insanın başkalarıyla konuşma aracıdır. Ama aynı zamanda dil, insanın içindekini ortaya çıkarır. İçindekini saklayamaz.
Dil insanın içindekini ortaya çıkarır. Tamam, evet.
Doğru. Kutsal kitap der ki, insanın içindekini ortaya çıkarır. Tamam. Bir dil, insanın içindekini açıklar. İyi insan yüreğindeki iyilik hazinesinden iyilik, kötü insan içindeki kötülük hazinesinden kötülük çıkarır. İnsanın ağzı yüreğinden taşanı söyler. Burada bilgenin dili diyor. Bilge kişi başkalarına yarar sağlayan bilgiyi sağlar. Ama akılsızların ağzından ahmaklık fışkırır. Bu nedenle Kutsal Kitap Yakup üçüncü bölümün mektubunda dil hakkında şöyle der. Ve dil bir ateştir. Tüm yaşam sürecini ateşe vermek, ateş etmek ve tüm yaşam akışını yakmak, cehennemde ateşe vermek.
Yaşamımızın gidişini alevlendirir.
Bu tüm varlığı ateşe verdiği anlamına gelir. Küçük bir organ olan dil, Yakup üçte bir kez atların dizginine, başka bir zamanda geminin dümenine benzetilmiştir. Bu yüzden söylediğim kelimeler beni ya sağa ya da sola yönlendirebilir. Bu nedenle Tanrı'nın adamlarından biri oturduğu binanın kapısı için değil, dudaklarının kapıları için Rab'den bir bekçi istedi. Ya Rab, ağzıma bir bekçi koy, dudaklarımın kapısını gözetle. İşte böyle dedi.
Pek çok insan güvensizlikten bahseder. Aslında güvensizlik dudaklardadır. Yani dudak uçuklatan kapılarda güvenlik görevlisi olmaması moral ve güvenlik kaosuna yol açmıştır. Sokaklarda, ulaşım araçlarında, gittiğimiz her yerde asi sözler duyuyoruz.
Bir hasta doktora gittiğinde doktor genellikle dilini çıkarmasını isteyerek onu kontrol etmeye başlar.
Evet, doğru, kontrol eder.
Mantar veya renk bulursa hastalık olduğunu haber verir bu.
Hatta kötü bir koku.
Evet, <laughs> kişinin sözleri onun psikolojik sağlığını ifade ediyor. Sözlerinin tanrısal mı yoksa kötü mü olduğunu duyduğumuzda bir kişinin içinde ne olduğunu bilebiliriz.
Bu yüzden Pavlus bize inananlar olarak emrediyor. Ağzınızdan hiç kötü söz çıkmasın. İşitenler yararlansın diye ihtiyaca göre başkalarının gelişmesine yarayacak olanı söyleyin.
Doğru. Doğru. Bir ara verip sonra konuklardan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Dil muhtemelen hasarın en büyük yüzdesinden sorumludur. Sorumluluğu vücudun diğer herhangi bir organından bile daha fazladır. Bu nedenle sözlerimizi iyi fark etmeli ve daha bir söz söylemeden önce ne söylediğimize dikkat etmeliyiz. Dengesiz konuşmamızla hem kendimize hem de başkalarına zarar verebiliriz. Bu küçücük organı zararlı işler için kullanmak yerine kendimizin ve başkalarının terbiyesi için iyi olan şeyler için kullanmalıyız. Sevgili izleyiciler, konuklarımızdan soru almak üzere tekrar bir aradayız.
Rab kötülerin kurbanından iğrenir ama doğruların duası onu hoşnut eder der. Kötülerin kurbanı nedir?
Rab için iğrenç olan kötülerin kurbanı nedir? Anlatır mısınız?
Yeni Ahit'teki kurbanın tanımını hatırlayalım.
Evet.
Birincisi, dua bir sunudur. Övgü bir sunudur. Ayrıca iyilik yapmak ve paylaşmak da öyle.
Kurban kavramı nedir? Eski ahitte katledilen bir şeydi çünkü.
Ve kişi onunla günahlarının bağışlandığını görsün diye sunuldu.
Eski ahitte bir ibadetti.
Eski Ahit'te büyük bir kurban olarak çarmıhta Mesih'in ölümüyle sona eren bir tapınmaydı. Yeni Ahit'te imanlılar hangi kurbanlarını sunarlar? Kanlı kurbanlar değil. Kutsal kitap onları ruhsal kurbanlar olarak adlandırır. Örneğin dua, duam önünde yükselen buhur gibi, el açışım, akşam sunusu gibi kabul görsün. İbranilere yazılan mektup bize övgünün bir sunu olduğunu söyler.
Övgü kurbanı.
Ve iyilik yapmak bir kurbandır. İyilik yapmayı, sizde olanı başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Çünkü Tanrı bu tür kurbanlardan hoşnut olur. Kötü bir kimse bu tür kurbanlar sunarsa ne duası ne de övgüsü kabul olmaz. İyilik yapsa ve sahip olduğu her şeyi paylaşsa bile.
Moyen kardeş, bu nasıl oluyor da Rab için iğrenç bir şey oluyor? Bu kişi kurban kesmiyor mu?
Tanrı'ya ibadet ediyor, dua ediyor ve oruç tutmuyor mu?
Ama mesele şu ki Tanrı'yı kabul etmesi gerekiyor. Böylece Tanrı teklifini kabul ediyor. Tanrı'yı alması ne anlama geliyor? Tanrı şöyle dedi. Kim bana gelmek, beni kabul etmek ve benden lütuf bulmak isterse bana kurbandan başka kendisine sunduğuma iman etmesi gerekir. Büyük kurban olarak çarmıhta Mesih'in ölümü ve sonra kişi dua edebilir, şarkı söyleyebilir, iyilik yapabilir.
Tanrı'nın bunu kabul etmediğini, aksine nefret ettiği halde dua eden ve kurban sunan birçok insan olduğunu söylemek istiyorsun.
Rab kutsal şeylerle birlikte eşitsizliğe dayanamayacağını söyledi. Böyle şeyleri Tanrı'ya hiç sunmaması onun için daha iyi olurdu.
Ama o dua eder, fakirlere verir, belli yerleri gezer ve nice hayırlar yapar. Tanrı nasıl oluyor da böyle şeylerden nefret ediyor? Cevaplar mısınız?
Ne yazık ki böyle bir kimse Kabil'in yolunda yürüyor. Rabbinin çizdiğinden başka bir yolda yürüyor. Tek yol,
Hoşnut olmak için Rab hangi yoldan gitmemi istiyor?
tek yol Tanrı'nın çarmıhta benim için teslim ettiği Mesih'e gelmek ve günahlarımın bağışlanması için onu imanla kabul etmektir. O zamandan sonra Tanrı ona sunduğum her şeyi kabul edecektir.
Tamam. Amin kardeş, kötülerin kurbanlarının Rab için iğrenç olduğunu biliyoruz. Birçok insan Tanrı'ya ibadet ettiklerini düşünerek dua eder. Oysa gerçekte önce tövbe edip onu almadıkça Tanrı dualarını kabul etmez. Ama sonra Rab kötü kişinin yolundan iğrenir der. Sadece kurban iğrenç değil, aynı zamanda kötünün yolu da iğrenç. Bu iki ayet arasında bağlantı kurun.
on beşinci bölümdeki ifade, Rab kötülerin kurbanından iğrenir ifadesi üç kez tekrarlanır. sekizinci ayette Rab kötülerin kurbanından iğrenir. dokuzuncu ayette Rab kötü kişinin yolundan iğrenir. yirmi altıncı ayette Rab kötünün tasarılarından iğrenir. Dolayısıyla kötülerin düşünceleri Tanrı'ya göre iğrençtir. Onun yolu, yani davranışları Tanrı'ya göre iğrençtir. Ve sonuç olarak onun kurbanı ve ibadeti de Rab'be göre iğrençtir. Kötünün düşünceleri kötü olduğu için davranışları kötüdür ve günah içinde yaşar. Bu nedenle bazı ritüel ibadetlerle bu günahları örtmeye çalışır. Bu nedenlerle kurbanlar sunar. Moen kardeşin dediği gibi, eski ahitteki kurban insanın Tanrı'ya yaklaşma aracıydı. Dolayısıyla kötü kişi ibadet yoluyla Tanrı'ya yaklaşabileceğini düşünür. Ancak Tanrı kötülerin düşüncelerinden, kötülerin yolundan ve onun tapınmasından da nefret eder. Tanrı günahkarı sever ama davranışlarından ve tapınmasından nefret eder. Bu yüzden günahkara Tanrı'nın önünde hiçbir değeri olmayan sahte ibadetler sunmak yerine tövbe edin ve sonsuz yaşam almak için Mesih'e dönün der.
Pekala, Moen kardeş ilerlemeden önce altıncı ayeti tartışmalıyız.
Doğru kişinin evi büyük hazine gibidir. Kötünün geliri ise sıkıntı kaynağıdır. Doğruların evinde ne görüyorsunuz?
Doğruların evi Mesih'in olduğu yerdir. Evet.
Hazine bu.
Evet, o öyle. Mesih'in inşa ettiği evdir. Evi Rab inşa etmedikçe Rabbin doğrular için yaptığı evdir. Hangi hazine var? Para değil. Yiyecek içecek bile değil. Bunu defalarca gördüm Hayat kardeş. Günde üç öğün yemek yiyemeyen çok aile var ama evleri huzur, neşe, birbirlerine karşı sevgi dolu. Bilakis kötünün evine ve onun kazancına bela gelir. Bir sofrada yemek çok olabilir ama sofraya oturanlar neşesiz, stresli ve birlikte yemek yemek istemiyor. Böylece evde Mesih'in varlığı onu lütuf, esenlik ve Tanrı'nın emirlerine itaat ve teslimiyetle doldurur. Bir örnek vereyim.
Devam edin.
İkinci Kral dördüncü bölüm.
Evet.
Tanrısal bir kişi vardı ve ne yazık ki yoksul ve borçluydu. Bu yüzden karısı Elişa'ya haykırdı.
Ve ayrıca borçlu.
Kulun kocam öldü ve biliyorsun ki kulun Rab'den korktu. Onlara bıraktığı miras borçtu. Tabii ki Rab müdahale etti ve borçlar ödendi. O ve oğulları geri kalanıyla yaşayabilirdi.
Tamam. Moen kardeş on birinci ayeti okumama izin verin. Rab ölüm ve yıkım diyarında olup biteni bilir. Nerede kaldı ki insanın yüreği? Ne söylemek istiyor?
Tanrı'nın gözünden hiçbir şeyin kaçmadığını söylemek ister.
Burada Şeol'le ne kastediliyor?
Şeol mezar ve ötesidir.
Ölüm hali, ruhun bedenden ayrılması değil mi?
Bilinmeyen bir şey. Yeni Ahit'te olduğu gibi eski Ahit'te de açık değildir. Bu yüzden inananlar bile ondan korkardı. Rab, Yeşaya'yı Kral Hiskiya'ya evini düzene koy çünkü öleceksin diyerek gönderdiğinde o korktu. Korktu ve Rab'be dua etti. Fakat bütün insanların kabir ötesini bilmedikleri Rab tarafından bilinir. Çünkü Rab her şeyin yaratıcısıdır ve yarattıklarından hiçbir şey ona gizli kalmaz. Rab geleceği de ve sonsuzluğu da bilir ve güzel olan diğer insanların bilmediklerini inananlara duyurmaya istekli olmasıdır.
Evet.
Elçi Pavlus bunu oğlu Timoteos'a yazdı.
Pavlus Timoteus'a dedi ki, kurtarıcımız.
Kurtarıcımız. Evet, Elçi Pavlus Timoteos'a böyle dedi. Ölümü ortadan kaldıran, yaşamı ve ölümsüzlüğü müjde aracılığıyla aydınlığa çıkaran Mesih İsa.
Böylece Tanrı kendisinden korkanlara ölümün ötesini, sonsuzluğu bilsinler diye bu sırrı Tanrı'nın sözüyle açıklamıştır. Bu bir teşvik ve uyarıyı temsil eder. Kim Rab'be sadakatle hizmet ederse, insanlar tarafından bilinmese bile Tanrı onu görür. Evet.
Ayrıca kim herhangi bir yerde kötülük yaparsa Tanrı onu görür. Çünkü hepsi çıplak ve ona açıktır. Amin kardeş, ama aslında modern çağımızın para birimi gönül sevincidir. İnsanların şimdiye kadar bulamadığı tek şey gönül sevincidir. Mutlu yürek yüzü neşelendirir. Acılı yürek ruhu ezer diyor. Şimdi Amin kardeş, sormak istiyorum, gönül rahatlığı nereden geliyor?
Mutluluk insan Tanrı'yla barıştığında gelir. İnsan Tanrı'dan uzak olduğu ve günahları kendi üzerine olduğu sürece kendisini bekleyen sefil sonsuzluktan endişeli, üzgün ve korku duyar. Fakat insan Mesih'in işi ve onun ölümü temelinde Tanrı'yla uzlaştığında günahlarının bağışlanmasını büyük bir sevinçle tadacaktır. Bir çınar ağacına tırmanan vergi görevlisi Zakkay aceleyle aşağı indi ve onu sevinçle karşıladı. Etiyopyalı hadım Rab'be inandıktan sonra sevinç içinde evine gitti. Kim mutlu olursa bu onun üzerinde görünecektir.
Tamam.
Mutlu yürek yüzü neşelendirir. Bir kişi sıkıntılı olduğunda somurtkan görünür. Kişi yüklendiğinde üzgün görünür. Kaygılı yürek insanı çökertir. Memnun inananın parlak, gülen, mutlu bir yüzü vardır. Ne zaman somurtkan bir inanana rastlasam ve ona sana ne oluyor diye sorarım. Büyük olasılıkla bana Rab'la olan ilişkisinin kesildiği yanıtını veriyor. Ama yüzü neşeli olan başka bir inananla karşılaştığımda onun Rab'la gerçek bir paydaşlık içinde olduğunu görüyorum. Rab'de her zaman sevinin.
Rab.
Yine söylüyorum, sevinin diyor.
Alıntıladığınız kısım Filipililer dörde dörtten. Bu mektupta günah kelimesi yoktur ve bu yüzden bolca sevinç içerir. Günah üzüntü getiren şeydir. Tövbe ve Tanrı'ya dönüş yüzü neşelendirir. Çünkü kalp sevinçle dolar. Buyurun.
Bence iki tür mutluluk vardır. Biri dışsal şeylerle ilgili. Kutsal kitabın tanrısızın sevinci ise bir anlıktır dediği, kaybolmaya meyilli geçici meseleler. Kaybedilirse neşenin de kaybolacağı bir şeyle ilişkilidir. Ama inananın sevinci başkadır. Bahsettiğiniz mektup için yazarı hapsedilmiş ve zor durumda olan çok fakir insanlara yazmıştır.
Fakir insanlara.
Onun ağlayacağı ve onların da ağlayacağı sanılıyordu.
Ama neşeliydiler.
Ama sevincin mektubudur çünkü sevinç görülene dayanmaz, içeriden kaynaklanır.
Tamam. Bir ara verip ardından tartışmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Sıklıkla zor durumları veya sözleri anlamama yardımcı olacak bazı referanslar ve yorumlar kullanırım. Ancak çoğu zaman beni sözün derinliklerine çeken konuları daha fazla incelemeyi tercih ederim.
Sevgili izleyiciler, Süleyman'ın Özdeyişler kitabının on beşinci bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük. Amin kardeş on altıncı ayet şöyle der. Yoksul olup Rab'den korkmak, zengin olup kaygı içinde yaşamaktan yeğdir. Sevgi dolu bir ortamdaki sebze yemeği, nefret dolu bir ortamdaki besili danadan yeğdir. Bu sözlerde ne görüyorsunuz? Buyurun.
on altıncı ayette iki şey arasında bir karşıtlık vardır. Biraz ve büyük hazine. Ama bu küçük Rab korkusuyladır. Bu şu anlama gelir. Yoksul yaşasa bile Rab'den korkan, hazinesi büyük olan ama Rab'den korkmayan ve Tanrı'yla barışmayan kişiden daha iyidir. Rab, fakir olsak bile onun korkusuyla yaşamamıza yardım etsin. Ayet on yedi, sevgi dolu bir ortamdaki sebze yemeği, nefret dolu bir ortamdaki besili danadan yeğdir. İnsan fakir olabilir ve et yiyemez ama ailesiyle sevgi ortamında sebze yer. Bu nefret dolu bir ortamdaki besili danadan çok daha iyidir. Evdeki huzurun temeli sevgidir demek istiyor. Yani nefretle değil ancak sevgiyle huzur bulabiliriz.
Mükemmel. Şimdi misafirlerimizden bir soru alacağız.
Kazanca düşkün kişi kendi evine sıkıntı verir. Rüşvetten nefret edense rahat yaşar. Bu çalışmamamız gerektiği anlamına mı geliyor?
Bu önemli bir soru. Ne diyeceksiniz? Buyurun.
Hayır, çalışmak zorundayız. Pavlus yeni ahitte çalışmak istemeyen yemek de yemesin dedi. Herkes çalışmak zorundadır ancak kişinin çalışmaya köle olacağı ölçüde değil. Açgözlülük tüm düşüncesinin ve dikkatinin her geçen gün daha fazla çalışmak ve kazanmak olduğu anlamına gelir.
Oburluk ve zenginlik arzusu.
Kutsal kitap bu sözü şöyle anlatır.
Evet.
Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir.
Rüşvetten nefret edense rahat yaşar. Ne anlama geliyor?
Rüşvet masum olmayan nedenlerle verilen hediyelerdir.
Hediye. Rüşveti hediye olarak adlandırsalar da.
Bazıları buna hediye diyor ya da onu maskelemek için başka isimler söylüyorlar ama sonuçta bu bir rüşvet.
Rüşvetten nefret edense rahat yaşar. Çünkü birine bir hediye sunulduğunda sanki kendi iradesi elinden alınmış gibidir.
Tamam.
Yani rüşvetten nefret edense rahat yaşar.
Tamam.
Ve haksız kazançtan nefret edense uzun ömürlü olur.
Tamam.
Huzur içinde yaşayacak ve hayatını bereketler dolduracak.
Harika. Moyen kardeş yirminci ayete dönelim. Bilge çocuk babasını sevindirir. Akılsız çocuksa annesini küçümser. Ne görüyorsunuz?
Bilge oğlu bilge ve saygın olduğu için gittiği her yerde babasını onunla gururlandırır. Böylece bir baba oğlundan dolayı mutlu olur. Tam tersine kötü bir oğul olan budala annesini daha çok etkiler ve eski kafalı olduğu için onu hor görür. Öğütlerini küçümsüyor, sitemini küçümsüyor. Bütün bunları küçümsüyor.
Bir yetişkin olduğunda bile mi? Oğuldan bahsettiğinde akıllı bir oğul dedi. Ama aptal için adam dedi, oğul değil.
Sorumluluk çağına ulaştı ve tüm eylemlerinden sorumlu oldu. Bu yüzden her şey çok üzücü.
Yetişkin olmanın kontrolsüz olduğuna inanıyor. Bu yüzden istediğini yapıyor.
Aklını yozlaştıran şeytani bir ortaklığa girer.
Devam edin.
Bilge çocuk babasını sevindirir. Akılsız çocuksa annesini küçümser diye bir uyarı var. Bunlar çok ciddi sözler.
Evet, bunlar çok ciddi sözler.
Süleyman'ın Özdeyişleri otuzda şöyle der. Annesine ya da babasına sövenin ışığı zifiri karanlıkta sönecek. Bu yüzden insanın annesini veya babasını hor görmesi çok tehlikelidir. Bir oğul anne babasına saygı göstermelidir. Yalnızca ana babana itaat et değil, babana ve annene de saygı göster. Günlerin uzun olsun ve sana iyi gelsin.
Tamam. Son ayet diyor ki, Rab korkusu bilgelik öğretir. Alçak gönüllülük de onurun ön koşuludur. Bu ayetle ilgili yorumunuza ihtiyacım var. Rab korkusu bilgelik öğretir diye başlayan ayeti yorumlar mısınız?
Rab korkusu bilgelik öğretir. Rab korkusunun insanı bilge kıldığı, böylece kibar ve terbiyeli davranacağı anlamına gelir. Bana sağduyu ve bilgi ver. Örneğin Nabal'ın karısı Abigail. Nabal akılsızdı. Rab korkusundan yoksundu. Bu yüzden Davut'un adamlarına verdiği yanıtlar sertti. Ama Rab'dan korkan Abigail, Davut'a gidip ben kölen sana hizmet etmeye ve efendimin ulaklarının ayaklarını yıkamaya hazırım dedi. Bu nedenle Rab korkusu bilgelik öğretir.
Tamam.
Alçak gönüllü bir insan muhatap olduğu tüm insanların ve kiliseye inanan kardeşlerinin gözünde elbette saygınlık kazanır. Bunun tersi gurur, ardından da yıkım gelir.
Evet, çok önemli bir ayetten söz ettiniz. Gururun ardından yıkım, kibirli ruhun ardından da düşüş gelir.
Gurur, evet. Yıkım.
Alçak gönüllülük onur getirirken gurur yıkım getirir.
Yıkım.
Yıkım.
Belirleyici sonuç gururun yıkım getirmesi ve alçak gönüllülüğün onur getirmesidir.
Onur.
Kim onur kazanmak için büyüklük taslarsa onu bulamaz. Alçak gönüllü olansa yüceltilir.
Biri seni düğüne çağırdığı zaman baş köşeye kurulma. Belki senden daha saygın birini de çağırmıştır. İkinizi de çağıran gelip yerini bu adama ver diyebilir. O zaman utançla kalkıp en arka sıraya geçersin.
Amin. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz şimdi.
Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Gerçek sevincin kaynağı Rab'dir. Rabbin verdiği sevinç sizi güçlü kılar. Rab'de her zaman sevinin. Yine söylüyorum, sevinin.
Dikkatimi çeken şey Tanrı'nın Özdeyişler kitabında kalple çok ilgilenmesi. Kurbanlarla ya da insanın sunduğu her şeyle değil, kalple ilgilenmesidir.
Kalple.
Eski ister yeni ahitte olsun, dilin ne kadar önemli olduğu kutsal kitapta açıktır ve aynı şekilde Özdeyişler kitabında da böyledir. Kendimiz ve başkaları için bir lütuf ya da bir lanet olabilecek sözlerimize dikkat etmeliyiz.
Tamam. Tamam.
Hristiyan evinde hazine olarak Rab'be sahip olmaktan daha iyi bir şey yoktur.
Tamam. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Rabbin hizmetkarları, önümüzdeki bölümde devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, Rabbim bugünkü bölümdeki hepimiz için mesajı şudur. Rab kötülerin kurbanından iğrenir. Ama doğruların duası onu hoşnut eder. Kötülerin kurban sunması Rab için iğrenç bir şeydir. Mesele ibadet edip etmemen değil, doğru ibadet edip etmemendir. Hayatın boyunca dua etmeye devam edebilirsin ve sonra yanlış bir şekilde dua ettiğini keşfedersin. İbadet ediyor olabilirsiniz ve sonunda bunu yanlış bir şekilde yaptığınızı keşfedersiniz. Burada kurban kesen insanlar var ama Rab bundan nefret ettiğini söyledi. Kurban ibadet demektir. Tanrı'nın tapınmamızdan nefret etmesi mümkün mü? Evet. Kötü bir yürekten geliyorsa bu Mesih'in kanıyla temizlenmez. Tanrı'nın tapınmanızı ve dualarınızı kabul etmesini istiyorsanız, Tanrı'nın lütfunu bulmak için önce Mesih'in çarmıhtaki işine sığının. Tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
يا إلهي ذا دعائي أن تعرفني المزيد عن حياتي كيف تنمو في المسيح وتزيد. أعطني قلبا حكيما نعمة طول الحياة، نعمة تزداد عمقا في محبة الإله، في محبة الإله.
ربي ثبتني وزدني حكمة بين الآنام، علمني كيف أنمو، كيف أخطو للأمام، كيف أسمو، كيف أغدو سالكا طرق السلام، باذلا كل اجتهاد خادما على الدوام، خادما على الدوام.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.